Merhaba, ben Fatih Ulaş. One More International bağımsız distribütörüyüm. Sizlere şirketimizin en son ürünlerinden ikincisi olan Sornie Anti-Aging Maske hakkında kısaca bilgi vereceğim. Şirketimiz geçtiğimiz Şubat ayında Lumiere by One More çatı markası adı altında kozmetik sektörüne de giriş yaptı. Ve bu markanın ilk ürünleri Sornie güzellik serisinin iki ürünü. Bunlardan birincisi kolajen bant, diğeri de anti-aging maske. Bu Sornie setinin içinde 4 tane maske çıkıyor. Kolajen banttan bir önceki videoda bahsetmiştim. İsterseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi bu videoda sadece anti-aging maske hakkında kısaca bilgi vereceğim. Bu iki ürün cildinizin daha sağlıklı, daha canlı ve daha bakımlı olması müthiş etkisi olan ürünler. Anti-aging maskemizin içinde 8 tane bileşen vardır. Normalde piyasada bulabileceğiniz maskelerde bu kadar bileşene bir arada rastlamanız mümkün değil. Bir maskede kullanılan içerikle 5-6 tane maske çıkartılabilirdi. Fakat şirketimiz bu yoğun içeriğiyle çıkardığı maske sayesinde cildimizi yoğun bir bakıma alıyor ve ilk kullanımda bile müthiş sonuçlar elde etmemizi sağlıyor. İlk etken maddemiz Aloe barbadensis. Bu cildin beslenmesinde ve güneş ışınlarının zararlı etkilerinin kırılmasında oldukça önemli bir maddedir. Bir diğer etken maddesi hyaluronik asit. Bu da cildin nem dengesinin korunmasında oldukça etkilidir. Bir başka etken madde lesitin. Lesitin hasara uğramış hücrelerin onarılmasında önemlidir. Cildin beslenmesinde ve canlılığını artırmada da oldukça önemli rol oynar. Bir diğer etken madde retinol. Retinol doğal A vitamini türevidir. A vitamini doğal bir antibiyotiktir. Bir diğer etken maddesi ginseng, ki ginseng bizim ana sağlık bandımız olan Painless Night Glue'nun temel bileşenidir. Ve tüm vücut için çok ciddi katkılar sağlayan bir bitkidir ginseng. Buradaki görevi de hücre yenilenmesini sağlaması, kan dolaşımını dengelemesi ve antioksidan etkisi bakımından deri için çok çok önemli bir bitkidir aynı zamanda. Kolajen bandımızda bahsetmiştik. Tüm vücut için yine gerekli bir amino asitti. Burada temel görevi bağ dokusunun korunmasında ve güçlenmesinde yardımcı olarak cilde esneklik ve sıkılık kazandırmaktır. Son etken maddeler de peptitler ve organik yağlar. Bunlar da yine vücudun, derimizin beslenmesi için ham madde görevi gören bileşenlerdir. Maskemiz setin içinde 4 tane var demiştik. Haftada bir olacak şekilde uygulanır. Kullanmadan önce yüzünüzü temizlemenizi tavsiye ediyoruz. Şu şekilde maskemizi ben size göstereyim. Zaten yüzünüze uygun şekilde ayarlanmıştır.
Üzerinde 15 dakika yüzde kalması yazıyor ama ben kendim kullandığımda 45 dakika tutuyorum. Bu şekilde etken maddenin hepsi cilde tamamen geçmiş oluyor. Akşam kullanmanızı tavsiye ediyoruz yatmadan önce. Ki sabaha kadar cildinizi, yüzünüzü yıkamamanız, herhangi bir şey sürmemeniz, hatta elinizi dahi sürmemenizi tavsiye ediyoruz ki etken madde tamamen sabaha kadar cilt tarafından emilebilsin. Kullanımdan hemen sonra cildinizin neme doyduğunu, inanılmaz bir ferahlık hissi verdiğini ve bebek cildi gibi yumuşacık olduğunu hissedeceksiniz ve daha ilk kullanımda cilt lekelerinin ve kırışıkların azaldığını siz de göreceksiniz. Sizler de kolajen bantla beraber kullanmanızı tavsiye ettiğimiz anti-aging maskemiz sayesinde daha sağlıklı ve daha güzel bir cilde sahip olabilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.